Have you watched the cattle?
Mavi dün restoran nasıl geçti? Hatırlıyor musun bir şey?
Yok.
Hatırlamıyor musun?
Ama büyük büyük adımlarla yürüyorsun. Çabuk çabuk odana, çabuk çabuk. Hadi kızcağız çabuk odana. Burada çok güzel şey var. Bir de burada da çok bak şurada da uçaklar var. Ve burada da kocaman bir büyük uçak var. Burada da bir şey var. O asker uçağı. Şurada da bir şeyler.
Şeyi göster. Beyin. Brain scale'ini göster. Gamze arabayı alsana.
Burada da şey var. Burada benzer ve o. Şurada şeyler var. Burada bir sürü şeyler var. Benzer çıkır dedim işte. Beyin kontrol ediyor, beyin araştırıyor. Bu da işte. Bu da şey bir şey.
Caner bu çantayı mı takayım, bu çantayı mı takayım?
Efendim? Burada.
Caner bu çantayı mı takayım, bu çantayı mı takayım?
Efendim?
Sağdakini tak aşkım.
Yoksa bu gözlük mü? Ha? Hangisi?
Bir diğerini bir daha tak bakayım.
Caner. Hangisi Caner?
Bu.
Bu mu?
Hı hı.
Anne! Anne güvercinler yüzdü. Anne güvercinler yüzüyor. Ah, nasıl yaptı onu? Anne! Anne! Anne bak. Böyle kafasını soktu içeri.
Su içti değil mi?
Evet. Bak güvercinler yüzebiliyordur bak. Bak anne.
Evet kızım.
Baba.
Efendim kızım.
Şuna.
Hangisi?
Bu.
Yuvarlak top olan mı?
Evet.
Bilmiyorum. O top top oynuyorlar kızım onlar.
Ha.
Hı hı. Kuşlar da top oynuyor.
Hmm.
Gamze sana geliyor. Gel. Gel. <laughs> Çok tatlı. <laughs>
Çok tatlı.
Lui sta facendo testa grande.
Questo è un po' un paurino.
Non sa dove.
Anne ayağını gördüm. Baba, baba, baba.
Ne oldu? No, gel sen de gel.
Hayır, ben yanında oturmak istiyorum.
Sen de gel.